io.net size ne sağlıyor? Bir startup olarak bile ya da bir öğrenci olarak çok uygun fiyatlara AWS'ten kurumsal firmaların aldığından çok daha iyi bir hizmet almanızı sağlıyor. Şimdi böyle, burada bizim ekibimizin aslında burada neden yola çıktığı, şunu fark ediyorlar. Diyorlar ki bu kadar büyük ölçekli bir alanda biz bireysel sunuculara ve merkezi sistemlere bel bağlayamayız. Evet arkadaşlar, burada da bizim amacımız veri merkezlerini, yani madencileri, kullanıcıları ve bilişim şirketlerini, yazılım şirketlerini bir araya getirmek. Burada arkadaşlar endpoint başına saatte 0.85 dolar AWS kesiyor. Biz ise bunu 0.22 dolara kadar her şeyle indirmeyi başardık.
Merhabalar, Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle sunumunuz ve ilginiz için teşekkürler. Şey soracaktım şimdi, anladığım kadarıyla hani bireysel kullanıcılar GPU'yu sağlıyor. Mesela işte ben kendi 3060'ımı io.net'e kiralıyorum, başka bir kullanıcı kullanıyor. Şimdi veri gizliliği çok önemli olduğu için hani tersine mühendislik vesaire. Bunda hani nasıl bir teknik ve ilgili bilginiz var mı?
Belli bir şifreleme algoritması da şifreleyerek tüm dosyalar işleniyor. Yani biz aslında içeride ne olduğunu görmüyoruz. Şimdi son zamanların en popüler <laughs> konularından birine geliyoruz. AI agent'lar. AI agent'lar nedir arkadaşlar? Aslında bunu buradaki genç arkadaşlardan ülkemiz adına daha güzel projeler çıkması, daha bunu ucuza kullanıp en azından akıllarındaki şeyleri gerçek hayata kavuşturmalarını sağlamak istiyoruz. Türkiye'de de bu arada bayağı bir GPU ve CPU vardı. M4'leri de kullanıyoruz biz şu an zaten <laughs> gördüğünüz gibi. M4'ler de bayağı iyi cihazlar bu arada yapay zeka için. Birçok 12-13 milyar parametreli modelleri çalıştırabiliyorlar. Türkiye'de de bayağı var şu an cihaz kullanıma hazır.
Daha basit bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Bu yapay zeka ajanlarından bahsettiniz de bu yapay zeka ajanlarıyla bizim gündelik olarak kullandığımız GPT veya Gemini'nin arasında tam olarak nasıl bir fark var?
Web search modülü ekleniyor, işte başka modüller, bir sürü farklı modül ekleniyor ve siz onu aslında tek bir şey gibi zannediyorsunuz ama aslında onun etrafında bir sürü farklı çalışan model var. Aslında benzer. AI Agent'te ise şöyle bir şey var, sen bunu kendin özelleştirebiliyorsun. GPT'de kendi GPT'ni oluşturduğunu düşün. Ama orada belli sınırlarla karşılaşabiliyorsun. Ama kendi AI Agent'ını yazarsan hiçbir sınır yok. Çünkü açık kaynak kodlu bir model var. Ve sen o model etrafında aklındaki her şeyi şekillendirebiliyorsun. Mesela diğer türlü sen şirketlere bağımlısın. Onların politikalarına bağımlısın. Onlar sana mesela şunu yapma dediği zaman yapamazsın. Ama burada kendi AI agent'ını oluşturursan bir şirket olabilir bu, kendi şirketin için yapabilirsin. Kendin özel olarak yapabilirsin, projen için yapabilirsin. Burada tamamen özgürsün. Açık kaynak kodunun gücü de buradan geliyor zaten.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anda klasik otomasyona göre çok daha verimli olur ya da geleceği çok daha İyi dediğiniz bir alan var mı?
Yani eğitimi çok ileri seviyeye götürebileceğini düşünüyorum eğitimde yapılacak AI agentların. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, AI agentların en önemli özelliği dediğim gibi klasik botlardan ayrılan özelliği kişiselleştirilebilmesi ve sizinle alakalı birçok bilgiyi hafızasında tutabilmesi. Ve yani şöyle düşünün, her kişiye ayrı bir öğretmen olduğunu düşünün. Mesela bu çok korkunç bir şey ve herkesin kendi algı gücü farklı, herkesin yetenekleri farklı. Hani mesela atıyorum sen matematikte iyisindir, senin kimyaya, fiziğe daha fazla kafan basıyordur. Hani herkese tek bir eğitim verilmesi yerine kişiselleştirilmiş eğitim bence ileride korkunç bir topic, yani konu olacak. Ki sanırım son zamanlarda bu Udemy ile şey de birleşmiş galiba, Coursera. Mesela ben onların da bu tarafta ciddi adımlar atacağını düşünüyorum. Onun dışında sağlık alanını ben çok önemsiyorum. Sağlıkta ciddi derecede AI agentlar şu an kullanılmaya başlanıyor. Özellikle biyomedikal alanında, cihazlar üzerinde, otonom sistemlerde bunlar ciddi derecede kullanılıyor. Yani çok fazla alan var. Şu an o yüzden benim dediğim, ki siz de biliyorsunuz, hani ben size açıkça söyleyeyim. Yani klasik bilgisayar mühendisi dediğimiz şey artık bitme aşamasına geliyor. Özellikle junior olarak çıktığınızda çok zorlanıyorsunuz ama bu tarz daha niş, daha spesifik alanlara eğilirseniz çok daha rahat iş bulabiliyorsunuz. Yani çünkü bu şu an aslında burada da ondan bahsettim. Yani CV'ye değil biraz kendinize ve projelerinize yatırım yapın. Çünkü şirketler sizin, özellikle yurt dışındaki şirketler sizin ne yapabildiğinize daha fazla bakacak. Nereden mezun olduğunuza değil. Yani siz hangi problemi çözüyorsunuz ki mühendisliğin esas temeli şudur. Ortada bir problem varsa bunu en efektif şekilde, en hızlı şekilde ve en ekonomik şekilde çözmektir. Yani sizin bunu yapabildiğinizi kanıtladığınız anda zaten iş bulma gibi bir derdiniz olmayacak. Buna emin olabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi bence her zaman nerede bir sorun var ve ben bunu nasıl hızlı bir şekilde çözebilirim diye odaklarsanız zaten bu sorduğun sorunun cevabı orada açığa çıkacak yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yönergelerinizi mutlaka iyi yazın. README dosyanızı iyi yazın. Ve böyle bir formunuz olacak arkadaşlar. Güzel bir ortam yaratma fikrimiz var. O yüzden bize Telegram adresinizi iletebilirsiniz. Şeyde, yüksek ihtimal kuralların falan olduğu için işte ne olacak, ne olmayacak. Katılımcıların hepsine o gönderilecek yani. Başka? Böyle 5 dakikada hazırlanmış bir şey olması gerekiyor. Gerçekten özen verdiğinizi görmemiz gerekiyor. Konunun özgün olması gerekiyor.
Dosyasının içerisine açıklamanızı istiyoruz diye. Değerlendirme kriterleriniz hani kodların nasıl yazıldığı, yani modüler bir şekilde oldu mu yoksa bir girişimcilik?
Şöyle, biz mesela şöyle, bazen uygulamalar geldi, bunları tek tek gerçekten özenerek kurup hani notlar alıp puanlayarak gidiyoruz ve tek kişi bakmıyor buna. Hani birkaç kişi bakıyoruz. O yüzden biraz uzun sürüyor. <laughs> Yani 2 hafta hazırlama süreci, 2 hafta değerlendirme süreci gibi düşünebilirsin.
Daha sonra da ödül teslimini yapacağız zaten. Seçtiğimiz arkadaşları açıklarız.
Hackathon bu panelimize de ekipten bir kişi bile katılsa yeterli oluyor ama ekipteki herkes ayrı ayrı doldurmasını yapsınlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar, hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Başta Ionet ve Ionet temsilcileri olmak üzere bize bu projede destek sundukları için ve ortaklıkta bulundukları için Ionet ekibine teşekkür ediyorum. Okan Bey'e de sunumu için tekrardan bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar.
Dinleyen çok teşekkürler zamanınızı ayırdığınız için.